Sayın Kılıçdaroğlu bu kumpaslara lanetlediğini ifade ediyor. Montajlarla ilgili hatta dedi ki aramıza katıl, Halil İbrahim sofrasına gel, beraber mücadele edelim dedi.
Ya bunların hiçbirisi samimi değil. Yani Ankara Kuşu hesabını Cumhuriyet Halk Partisi'nde bilmeyen mi var? Bu hesabın sahibinin kim olduğunu bilmeyen mi var? Yöneticileri biliyor. Kılıçdaroğlu o kadar biliyor ki Ankara Kuşu'nun eşi Demokrat Parti'nin kadın kolları başkanı. Onunla mitinglerde kalp işareti veriyor. Yani şimdi böyle kendi yol arkadaşına bu kadar saldırmış bir kişinin hanımıyla böyle bir poz verir mi bir insan? Dolayısıyla mümkün değil.
Bilmiyor olabilir mi?
Çünkü yöneticiler, yani bu kumpasın içerisinde şu anda tutuklanan CHP'liler Kılıçdaroğlu'yla çok yakınlar.
Şu an tutuklular mı?
Tutuklular. Yani bunlar tutuklu. Ya dosya daha da derinleşecektir. Şimdi böyle olunca yani bir taraftan bunu sözüyle bunu kınayıp arkasından farklı şekillerde buna <laughs> destek verdiği ortaya çıkınca çok samimi gelmiyor. Yani dolayısıyla burada FETÖ, CHP ortak operasyonu söz konusu.
Gerçekten şunu söylüyorum. Ben böylesine bir yalancı, bak burada ekranda defalarca anlattım. İnsan böyle bir tweet attığı zaman ya gidip karartma altında bu adamı kurtarmak istiyorsun değil mi? Bir dakika falan. Senin şu anda bütün teşkilatların ayağa kalkması lazım. Benim genel başkanımı, cumhurbaşkanı, bütün seçmenlerinin %48.
Tabii ki.
Senin ayağa kalkıp bir dakika adam karartma altında, abluk altında ne? Bu arkadaki duvar ne? Bunu bir yere mi kapattılar falan diye feryat figan etmen lazım. Ama nasıl bir tezgah kuruyorsun? 21.36'da bu karartma yapıyorlar bana diye tweet atıyorsun. 22'de Fox ekranındasın. Yahu yoldan tweet atıyorsun be kardeşim. İnsanları bu kadar aptal yerine koymayın artık. Lanet olsun, kazan seçimi, kazan ama artık şu yalanları söyleme. Bu milletin sinirleri oynama. Senin sinsirini çözmekten ben yoruldum ya.
Rakibimizle ilgili eleştiri yaparız ama rakibe kumpas kurmayız.
Kim yapıyor bunu? Benim eski arkadaşlarım.